Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size Sosyal Atlas sitesini anlatacağım ve e, ayrıyeten Instagram hesabınıza, Instagram postlarınıza nasıl beğeni basabileceğinizi göstereceğim. İlk olarak buradan beğeni kısmına geliyoruz. Ardından şuradaki sekmeye geliyoruz ve buradaki butona basıyoruz. E, beğeni göndermek istediğimiz videonun veya postun her neyse buraya linkini yapıştırıyoruz. Ardından buraya minimum ve maksimum olmak üzere değerini giriyoruz. Şöyle bin diyeceğim. Gördüğünüz gibi ortalama süre ve fiyat burada yazıyor. Sipariş oluşturuyor. Gördüğünüz gibi siparişimiz alındı. Kontrol etmek için şuraya gelelim. Gel, şu sekmeye tıklıyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi beklemede yazıyor. Yani şu anda gönderiliyor. Bu gönderilirken ben de size diğer sekmelerden hızlı bir şekilde bahsedeyim. Burada bakiye ekle kısmı var. Buradan kredi ve banka kartınızla buradaki boşlukları doldurarak hızlı bir şekilde öde diyerek bakiyenizi ekleyebilirsiniz. Ayrıyeten bir diğer sekme satış ortaklığına gelelim. Burada e, bu buradaki kendi linkinizle arkadaşlarınızı bu, bu linkten davet ederek e, ekstra bonus kazanabilirsiniz. Arkadaşınız yüz lira yatırdıysa size de ekstra olarak bakiyenize beş lira ekleniyor şeklinde düşünebilirsiniz. Ayrıyeten bir de e, sorun yaşayacak olursanız burada destek kısmımız var. Buradan mesajınızı bırakabilirsiniz ve göndermek istediğiniz bir S S herhangi bir şey olursa buradan e, gönderebilirsiniz. Ve bir siparişinizle alakalı bir şikayetiniz olursa da buradan sorun bildir diyerek yine aynı şekilde gönderebilirsiniz. Şimdi isterseniz videomuzun kaç tane beğenisi olduğuna bakalım. Gördüğünüz gibi şu anda e, dokuz yüz otuz altı beğenisi var. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde geldi. Video işinize yaradıysa kanala abone olup e, videoya like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.